Merhaba millet, Egeyle Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Uzunca bir aradan sonra final haftasında atlattıktan sonra ne çekeyim ne çekeyim diye düşündüm ve server tanıtımı çekeceğim. Niye bunu yapacağım? Çünkü The Lost Potato Chapter üçü oynayacaktım ama ama ee, yani yarın ve öbür gün önemli toplantılarım olacak. O yüzden hani tamamen bitirecek zamanım yok. Ortada kalmasın, onu hani muhtemelen üç bölüm sürecek. üçünü arda arda atarım diye düşünüyorum. O yüzden hani o toplantılar dönüşünde çarşamba gecesi ya da perşembe falan çekip işte atacağım arka arkaya. Ee, o zamana kadar bunu göstereceğim size. Nedir bu server? m c nokta hypixel nokta net ya da m c nokta h y p i x e l nokta net. Ee, sunucu bir nokta yedi nokta dört gerektiriyor arkadaşlar. Ve ee, lobby quake diyelim mesela. Sonra da home diyelim. Ee, lobby lobby home. He, server doluymuş, V I P almak lazımmış. Peki. Ee, onu yapamadık. Aslında bu alana V I P de alınabilirdi ama neyse, uğraşamayacağım. Ee, V I Ps can fly in all lobbies. Neyse, şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz Alp'le canlı yayınlar falan yapıyoruz biliyorsunuz. Yani Alp'le değil tabii, Multiplayer Live bünyesinde yapıyoruz da hani Alp'le yaptık son birkaç haftada. Hep burada map falan oynadık. Ee, Adventure Map'leri oynayacak arkadaş bulamıyorsanız ya da hani işte kendiniz direkt indirmek istemiyorsanız buradan oynayabiliyorsunuz. Hypixel'in Adventure Map'leri var biliyorsunuzdur. Ee, onları oynamak için bir server. Hypixel'in kendi serverında ya on altı bin kişilik server nasıl doluyor bilmiyorum ama tabii bazı kısımları boş da bazı kısımları dolu, öyle bir e, durum var. Şimdi burası e, oyun kısmı. Bu arada şuradan mesela Player Visibility diyor bu şeye. Buna sağ tıkladığınız zaman hop hepsi kayboluyor. Rahat rahat etrafta geziyorsunuz ki böyle yapacağım. E, bu pusulada game menü. Buradan işte main lobby oluyor, işte adventure lobby falan. Nereye gideceğinizi seçebiliyorsunuz. Çünkü çok enteresan şeyler yapmışlar böyle. E, burada bir sürü mini oyun var. Onları göstereceğim sizlere. E, bayağı keyifli, ben seviyorum. E, sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Achievement'lar falan alabiliyorsunuz. İşte şeyleriniz takip ediliyor. Ee, bunu açmışım mesela. Bunlar aç açmadığım şeyler sanırım. Bu neymiş? yüz oyuncu öldür M L G bir. Yani neyse. Ee, çok detay bilmiyorum. Sadece örnek olarak gösteriyorum bunları. Hani gerçekten Türkiye'de bu kadar bir server yok ve hani çoğu şey oynamak için İngilizce bilmenize bile gerek yok açıkçası. O yüzden rahat olabilirsiniz.
Tabi bu macera haritaları için var. Bu harita neler arkadaşlar? Mesela bildiğiniz işte Herobrine's Mansion, Return, işte Wrath of the Fallen ve Star Wars Adventure'larını burada oynayabiliyorsunuz. Public map'ler bunlar. V I P'ler için Death Sentence, Wither's Challenge ve Zombie Apocalypse diye üç ayrı Adventure Map var. Yine bunları kendiniz indirebileceğiniz gibi burada oynayabiliyorsunuz. V I P olmanız lazım. Ee, işte bu niye? Ben mi yanıyorum ya? Evet yanıyorum. Niye yanıyorum ben? <laughs> Bayağı yanıyorum yani. Neyse artık. Kısmet. Ee, belki de dolu server falan diyedir. Ee, işte buradan oynayabiliyorsunuz. Çok basit bir şekilde. Ee, ya da Q'ya girmese miydim ya? Cancel edebiliyor muyuz ki? Peki bağlantı keselim tekrar. Tam da server bulmuştu ha. Neyse. Şimdi başkalarıyla oyun atarsa diye düşündüm de. Aa. Heh. Tamam ha işte ana lobiye geldik. Ana lobi burası. Böyle bir ana lobimiz var. Buradan işte alanlara gidebiliyorsunuz ama aynı zamanda kendi elinizdeki şeyle de gidebiliyorsunuz. Lobilerde uçabilmek için V I P olmanız gerekiyor. Ben şu an değilim, o yüzden uçamıyorum. E, bayağı kalabalık. Türkler de oynuyor burada. Biz e, şunu diyecektim. Biz burada oyun oynuyoruz Alp'le işte her hafta bir saat e, burada takipçilerimizle yani mini oyunları oynama projemiz var Multiplayer Live üzerinden. O yüzden ben de size burayı tanıtmak istedim. Ee, şimdi hızlıca bir oyuna gideyim. Oyunda daha rahat şey yaparım. Mesela paintball güzel bir oyun. Bunu seviyorum. Ee, paintball dediğimiz şey, yani burada shop var. Shop'tan da coinlerle bir şey alabiliyorsunuz ki oyunlara ayrı ayrı sanırım bu coinleriniz belli oluyor. Ee, yani mesela ben işte killstreak ödülleri böyle alabiliyorum. Bunlar V I P şeyleri. Çant, hatler falan var. Oyunda size şey mesela bu kartopu oyunda kullanabileceğiniz şeyler ve hani tipiniz değişecek şeyler sağlıyor sanırım size bunlar. Ee, hani uzun süre kendi kendime tabii oynamayacağım için bilemiyorum ama e, işe yarayabileceğini de düşünüyorum. Şöyle ama V I P'ymiş o ya. Dolu bir server bulmaya çalışıyorum. Allah Allah. Bakalım bakalım. Herkes niye V I P'de oynuyor ya? Bizle oynasanıza kardeşim. Bizim neyimiz eksik? Babyland'e mi girsem? Hadi gireyim. Girdim. Vallahi girdim, tamam.
Şimdi böyle lobiye giriyorsunuz onu seçip daha sonra da tıklıyorsunuz. Arkadaşınızla parti kurabiliyorsunuz ki V I P olmanız gerekmiyor bunun için. E, komutları var. Parti kurup işte mesela ben Alp'le parti kuruyorum. Alp'le beraber giriyoruz oyunlara. Yani bunları yapabiliyorsunuz. Birazdan şimdi kartopunu göreceksiniz. Paintball bu. Yani kartopuyla oynanan bir paintball oyunu. E, lag olduğu için de pek şey olmuyor. Quake bence daha iyi. Quake'i bundan sonra göstereceğim. E, ve göstermeyeceğim şeyler var. İşte Walls var biliyorsunuz. Hunger Games'e benzeyen bir şey var. Vampires diye bir mod var değişik. Ben onu hiç oynamadım. İşte Spleef falan var. T N T'li ebelemece var. Değişik şeyler var yani. Gidelim bakalım, başladı oyun, evet. Şimdi ka-, ben kırmızı takımları mor takım vurmaya çalışacağız. Yani bu kadar basit bir oyun aslında. Böyle gayet spamleyerek de oynayabilirsiniz şeyleri. Ee, kimseyi vurabildim mi henüz? Vuramadım. Aa, öldürüldüm. Öldürdüm, evet. Ya bunu işte Alp'le falan oynayınca ka-, aynı takımda oluyoruz. Bazen karşı takımda oluyoruz falan. O zevkli oluyor. Ee, nerede? Ha, birini öldürdüm orada yine de. İşte buraya mesela şey diyeceğiz. Siz de geleceksiniz. Size server'ı söyleyeceğiz. Şu işte haritaya giriyoruz diyeceğiz ve siz ona geleceksiniz bu şekilde yani. Hafta sonları beraber eğlenebilelim diye size bunu tanıtayım dedim. Aynı zamanda kendi kendinize de arkadaşlarınızla girip oynayacağınız bir yer yani. Ben mesela hani bayağı Call of Duty oynamak yerine şunu oyn-, şu, bunu değil de bunu Quake versiyonu şimdi göstereceğim. Ee, Minecraft Quake'ini oynayabilirim. Gayet keyifli. Ee, ama tabii ben şu anda bayağı saçmalıyorum. Böyle size bir şey yapmaya çalıştığım için ve un-, bazı şeyleri söylemeyi unutuyorum. O, unuttuğumun farkındayım ama ne olduğunu hatırlayamıyorum. O yüzden böyle kötü bir du-, durum yaşıyorum. E, tabii tek harita bu değil. Pek çok haritaları var her oyun modunun. E, işte Adventure'da ve oyun modlarını oynayabiliyorsunuz böyle o amaçla. Yani bir, bir p-, parti yapma server'ı daha çok yani. Dediğim gibi üyelik durumunda size daha da fazla şey de veriyor. Seçenek de sağlıyor coin alar, coinleri kullanarak falan. Coinleri de oynayarak kazanıyorsunuz. Mesela ben şimdi işte kill başına on coin kazanıyorum falan filan. Bu şekilde yani. Ya V I P'leri coin boost falan vardır illaki, bilemiyorum, bakmadım. Ee, zaten hani adam V I P satış yapsın da para kazansın diye tanıtmıyorum. Tanımıyorum bile adamı. Beraber oynayabilelim diye tanıtıyorum. Orada çünkü yayınlarda beraber oynayacağız buradan, bilin. Yayınlarda kaçırmayın. <laughs> Ee, bizim adam vurunca bir şey olmuyor tabi. Neyse şu... Oo, burada bayağı bir adam aldım az önce. Vay be vay be. Ege açtı kendini Ege.
Aa! Ama işte elimdeki şey bitince gidiyor. Ee, otomatik olarak geçirse diğer sekmeye. Envanter slotuna ya da slot. Slot güzel bir kelime. Neyse o zaman rahat olacaktı. Ee, ama olamıyor. Olamıyor. Oo. Çok güzel. Tamam, bu arada Left four Dead, Left four Dead nereden çıktı ya? Ee, e, bilemedim. Bilemedim. Bilemedim, ne olduğunu bilemedim, evet. Şey. Ney? Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım? Niye böyle oldum ben ya? Konuşamıyorum resmen. Heh. The Walking Dead işte. Zombili oyun da unuttum adını. <laughs> The Walking Dead serisini iptal ettim arkadaşlar. Söylemiştim, bir kez daha söyleyeyim. Ee, hani kırk elli bölüm falan olacaktı. Ee, yapamayacağıma karar verdim bunu. Kendi kendime artık tekrardan bitireceğim oyunu. Daha sonra, e, sezon ikiye sizlerle beraber oynayacağım. Öyle daha hoş olacağını düşünüyorum. Left four Dead demişken de bu arada, e, takipçiler Left four Dead iki oynuyordum zaman zaman. Geçen gün canlı yayında oynadık ki bu hafta sonu galiba canlı yayında Left four Dead oynayacağız. E, hoşuma gidiyor. Bir ara şey yapayım diyorum. Left four Dead iki takipçilerle oynayıp video çekeyim diyorum. Bu proje hakkında ne, ne düşünüyorsunuz? Bana söylerseniz, e, çok memnun olurum. Şimdi hemen şu dandik oyun lobisinden kurtulalım ve esas sevdiğim, e, Quakecraft'a gidelim. Quakecraft bayağı keyifli. Bu benim railgun'ım. Coinlerim yüz yetmiş dört tane. Kills yüz. Tam yüz kişi öldürmüşüm Quake'te. Yani burada daha küçük alanlar var. Yani daha az kişiyle oynanan ama bildiğiniz Quake oynanışı ve bayağı zevkli yani. Acayip hoşuma gidiyor benim. Şu Cold War'a girdim. Haydi hayırlısı. Tabi Left four Dead iki sekiz kişiyle oynandığı için ve hani arkadaşlarımdan da araya alacaklarım olduğu için biraz zor olacak şey yapmamız. Aman buzlu harita denk gelmiş ya. Keşke bunu girmeseymişim. İşte sevmiyorum böyle buzlu haritaları. Koşulmuyor doğru düzgün. Hareket edil-, edilmiyor yani. Ee, işte hani en fazla üç dört kişi alabileceğim muhtemelen yanıma videoda. E, o yüzden eh, patlattılar beni. Bu, e, elinizdeki Ho'nun sağ tuşuyla ateş ediyorsunuz. Üstüne denk getirip sağ, sağ klik yapıyorsunuz ve ateş ediyor yani. E, gördüğünüz gibi adamlarımız hızlı koşuyor. E, bir Quake havası var gerçekten ve acayip zevkli yani gerçekten çok tavsiye ediyorum. Bunu hatta eğer beğenirseniz ara sıra böyle girip etkinlik yapabiliriz yani beraber bir ara girelim oynayalım falan diye. Yani Quake çok sevdim ben bu Minecraft şeyinde, Hypixel serverındaki.
İnanılmaz zevkli gerçekten. Kesinlikle, kesinlikle tavsiye ediyorum. Hakikaten bunu beraber oynayabiliriz ara sıra. Hani benle oyunu falan oynamak istiyorsanız, öyle bir Ege abi etkinlik yap diyorsanız yaparız yani Hypixel'de etkinliklerimizi. Ee, ki... Tabi burada mesela V I P'ler bu-, boost'lu şeyler de yapabiliyor. Ya da uzun süre oynayanlar coin'leri kullanarak kendilerine özel güç de alabiliyor. Bizde yok öyle şeyler. Oo, kafama düştü adam. O da güzel. Evet. Mesela booster'ım var. Booster da şey aldım. Kazandığım coin'lerle mi yok. Hediye olarak gelmişti bir yerden. Bir anda booster kazanmıştım. İşte iki kat coin kazanıyorum bir süreliğine. Ee, bastım ateş etmedi ya. Neyse. Cooldown da bitmiyor. Sanki bitmesi lazımdı ama. Ee, lag olmadığı zamanlar çok keyifli oynanıyor. Neyse, dediğim gibi Left four Dead iki oynayabiliriz beraber. Bir de burada etkinlik yapabiliriz. Ara sıra videoya bile çekebilirim hatta buradaki etkinlikleri. Hani öyle bir düşüncem var. Lütfen yorumlarda belirtin isterseniz, eğer isterseniz. Evet, şunları da ben bir öldüreyim. Bundan sonra videoyu bitiririm herhalde. Yav öl birader öl. Adamların kafalarını görebildiğimiz için, aa, kafa diyorum ya, şey, isimlerini görebiliyoruz ya. O sayede biraz daha hani nerede kim var bilip oynayabiliyorsunuz. Öyle bir avantaj var. Yalnız o şey, mesela biri bayağı bir ezdi yirmi kill'de, biz ondan sonra on üç on bir ile falan geliyoruz. Andy'nin nesi var? Andy'nin nesi var? Sen de öl. En çok sen öl. Oo. Patlattılar beni arkadan, evet. Yine mi bam ya? Ya buradan niye gidemedim? Aha. Ya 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 ya. İşte böyle hep heyecan heyecan dorukta. Arkandan seni de vururlar işte. Pis herif, beni niye vuruyorsun? <laughs> Çok eğlenceli ya. Bayağı eğlenceli yani bu. Cidden final kill de ben oldum yani. Ne güzel. Neyse. Ee, işte M C nokta hypixel nokta net böyle bir arkadaşlar. Ara sıra etkinlik yapabiliriz böyle. Etkinlikleri Facebook'tan duyururum. Ona göre haberiniz olsun.
Ama isterseniz böyle etkinlik yapacağız yani kesinlikle. Bunu size söylemek istedim. Ee, umarım beğenmişsinizdir bu şeyleri. E, haritayı yani server'ı ve umarım işe yaramışımdır daha doğrusu. Beğenmeniz önemli değil. Hani böyle bir server arayanlar varsa aranızda işe yaradığım için sevinirim. Ki eminim vardır. Arkadaşlarınızla oynayabilmeniz için güzel bir server ki hakikaten V I P zorunluluğu yok yani. Bayağı adil yapmış. on altı bin kişiye V I P satamayacağına göre. E, on altı bin kişilik server <laughs> doya tepe kul-, kullanın yani. Ya mesela üç arkadaş girip bir adventure map'ı oynayabiliyorsunuz. Sadece siz oluyorsunuz orada. Başka kimse giremiyor falan. Ki bunun için V I P olmaya gerek bile yok. Çok güzel özellikler bunlar. <coughs> Ay hıçkırık tuttu. Şey. Ee, tavsiye ediyorum yani. Gerçekten. E, dediğim gibi beraber burada etkinlik yapabiliriz. Beraber Left four Dead iki oynama ve video çekme projemden de bahsedebilirsiniz bana. E, yorumlarda konuşalım. E, daha sonra da artık bu tarz etkinlikler yapacağız. Sizlerle oyun oynamayı seviyorum çünkü. Yani özellikle canlı yayınlarda sizle oynaya oynaya hani, e, siz beni bu kadar izliyorsunuz, ben size bu kadar video çekiyorum. Niye beraber oynamayalım ki diye insan düşünmüyor değil. O yüzden böyle şeyler yapmak istiyorum. Şu an için en mantıklı şey burada oynamak. Çünkü hani burada yüz kişi gelseniz yüz kişiyle de dönüşümlü olarak oynayabiliriz. Ama Left four Dead'de sadece dört kişiyle oynayabilirim. O yüzden hani burası biraz daha mantıklı bir etkinlik falan yapmak için. Ee, işte böyle yapacağız arkadaşlar. O yüzden şimdi videoyu bitiriyorum. Lütfen bana yorumlarınızı yazın. Hemen bu perşembe falan bile etkinlik yapabiliriz hatta burada isterseniz. Yorumlarda konuşuruz. Kendinize çok iyi bakın ve elmasınız bol olsun.